Anneler Günü olduğu için çocuklarımız bizimle beraber annelerinin yanındalar. İlk çiftimiz Ayşe, Uğur ve Ebrar.
Ebrar.
Nasıl tanıştınız? Ve bundan Ebrar'ın haberi var.
Babam liseye giderken annem de işte seviyorlarmış. on iki Mayıs'ta kaçmışlar.
Ee, çocuktan al haberi. <laughs>
on iki Mayıs'ta kaçmışlar. on üçünde evlenmişler galiba. Öyle biliyorum. <laughs>
Ya stüdyoda hiç tanımadığım tipler olunca sohbet edemiyorum yani. Hayır, e, sevgili kardeşlerim hiç gelmediği için stüdyoya.
Anladım, anladım.
Bozuldu. Hayır, e, Ebrar sana söylemedim.
Anladım.
Affedersin, özür dilerim. Sizce kazanacak mısınız?
Evet.
İnşallah.
Ben Ebrar'dan kafadan tırstım.
Yakaladın yanıyor. Yakamadın. Yaktın hadi Güven ya. Yak şunu. Gel biraz daha bu tarafa desesin. Güven elin yandı. Bir tane daha çak. Uf. Hadi.
Aşağı yakıyorsun. Yakıyorsun. Hadi biraz biraz bana doğru.
Bana doğru. Aşağı indir. Of. Geri dön. Uğur arkanı dön.
Önüne bak.
Arkanı dön bu tarafa.
Fanusa baba, fanusa.
Dön. Neredesin Uğur?
Sağım burası.
Soluna, soluna. Adamın tersine söyleme.
Solum bura.
İleri Uğur ileri.
Yavrum ilerim burası benim ama. Uçtuk. Beş dakika oldu en az.
Uğur bir ara kayboldu. Anons ettik.
Of canım.
Yan stüdyodan geldi.